Hepinize merhabalar. Nurun İğne Atolyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu güzel ve kolay modeli paylaşacağım. Umarım sizler de modelimi beğenirsiniz. Videoma geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bana destek olmak için de beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapılışına geçebiliriz. Evet hanımlar, modelimizin alt tabanını yapacağız şimdi. Modelimizin alt tabanı fil dişinden oluşuyor. Şimdi o yüzden fil dişini yapalım. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Buraya bir tane zürafa yaptım. Şöyle hemen zürafamın içine batıyorum. Buraya da böyle bu şekilde boşluk bırakarak içine battım. Şimdi bir yanındaki zürafaya atlayıp diğer zürafaya batıyoruz. Toplamda bir tane zürafa atlamış oluyoruz. Buradaki boşluğu ayarlamak size kalmış. İsterseniz çok gerebilirsiniz. İsterseniz böyle boşluk bırakabilirsiniz. Tekrardan yine aynı şekilde hemen yanındaki zürafama batıyorum. Buraya bir tane zürafa yapıyorum. Bu zürafamın içine batıyorum. Buradaki boşluğu da ayarlıyorum. Bu şekilde. Yine bir tane zürafa atlayıp ikinci zürafama batıyorum hanımlar. Şöyle. Bu şekilde modelimizi devam ettireceğiz. Hemen bir tane daha yapalım. Yine yanındaki zürafaya batıyorum. Hemen o zürafamın içine batıyorum. Şimdi bir tane zürafa atlayıp ikinci zürafama batıyorum.
Bu şekilde modelimizi devam ettireceğiz arkadaşlar. Şimdi ben biraz daha fil dişi devam ettirip geliyorum. Evet hanımlar, ben yeşil olan fil dişi tabanımı ilerlettim. Ben bu modellere devam etmediğim için sadece bu kadarlık ilerlemem bana yetti. Ben sadece model çıkartıyorum. Şimdi beyaz olan tabanımıza geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Beğenip yorum yapmayı da unutmayınız. Şimdi beyaz olana geçelim. Burada ben zaten ilk başta başlamıştım. Şimdi yine aynı buraya bir tane zürafa yapacağım. Bu beyazda da fil dişi yapacağız arkadaşlar. Buraya şöyle bir tane zürafa yapacağım. Zürafayı ayarlayıp şöyle bir tane zürafa yaptım. Şimdi zürafamın içine batıyorum. Şöyle geri dönüyorum zürafamın içine. Tekrardan buraya aynı fil dişi gibi birazcık boşluk bıraktık. Şimdi hemen buradaki yuvamızın içine batıyoruz. Bu şekilde. Aynı şekilde hemen yine aynı buraya bir tane zürafa yapıyoruz. O zürafamızın içine batıyorum tekrardan. Şimdi yine aynı hemen aşağıdaki yuvamın içine batıyorum. Bunu da böyle bitirmiş oluyorum. Tekrar şimdi bir daha yapalım. Buraya zürafa atıyorum. Şöyle. O zürafamın içine batıyorum arkadaşlar.
Hemen yine yanında bulunan yuvamın içine batarak geri dönüyorum. Bu şekilde beyaz tabanımızı tamamlayalım. Ben bu şekilde bunu da tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, ben beyazlarımı da böyle tamamlayıp geldim. Şimdi sıra üstünün pırpırlarına geçiyoruz. Şöyle sarı ipimi aldım. Hemen üstte yapmış olduğumuz beyaz yuvanın içine batıyorum. Bir tane düğüm atıyorum. Buraya çok büyük olmamak kaydıyla bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle bir tane pırpır yaptım. Şimdi buraya üç tane pırpır yaparak tamamlıyorum. Şöyle iki ve üçüncüyü de yapıyorum. Şöyle bu şekilde pırpırımı yaptım. Şimdi diğer rengimize geçelim. Evet hanımlar, şimdi diğer rengimiz olan kahverengiye başlıyoruz. Yine aynı bu yuvanın içinde bir tane düğüm atıyorum. Şöyle. Şimdi içine pırpır yapıyorum. Yine aynı üç tane. Şöyle birinci pırpırım. İkinci pırpırımı da yaptım. Hemen üçüncü pırpırımı da yapıyorum.
Şöyle üçe tamamladım hanımlar. Elimle düzelttikten sonra diğer rengimize geçebiliriz. Evet hanımlar, şimdi diğer rengimiz olan griye başlayacağız. Gri yapmadan önce eğer kanalıma abone değilseniz kolaylıkla ve ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi pırpırlarımızı yapalım. Yine aynı şekilde bu yuvamın içine bir tane düğüm atıyorum. Şöyle. İçine yine üç tane pırpır yapacağız. İlk pırpırımı yapıyorum. Şöyle ilk pırpırımı yaptım. Şimdi ikinci pırpırımı yapacağım. Üçüncüyü de yapıyorum hemen. Hemen elimle düzenliyorum. Bu şekilde hanımlar, bu beyaz yeri de tamamlayalım. Ben bu şekilde pırpırlarımı doldurup geliyorum. Evet hanımlar, ben tek tek bütün renklerimi tamamladım. Modelimin son hali bu şekilde gözükmektedir. Çeyizlerinize yakışacağını düşündüğüm bir model oldu. Umarım sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Şimdiden deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma girerek kolaylıkla ve ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bana destek olmak için de beğenip yorum yapabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.